Şu an Matka Kanyonu'ndayız. Üsküp'e çok yakın, hemen kırk dakika mesafede. Geldiğinizde gezebilirsiniz ama size en güzelini göstereceğim şu anda. Eğer Matka Kanyonu'nuza karavanınızla gelebiliyorsanız bu şekilde park edip kalabiliyorsunuz. Şu anki üzüntümü size anlatamam bir karavancı olarak. Karavanla gezememenin ne demek olduğunu insan böyle yerlerde anlıyor. Ha, gezebilmek her türlü çok güzel ama karavanla gezmenin tadı, konforu apayrı tabii ki. Şöyle görebilirsiniz karavanları. Keşke vize başvurularında sıkıntı yaşamasaydık. Ve şimdi size bu karavanların manzarasını da göstereceğim. Düşünsenize burada duruyorsunuz. Manzaraya karşı eviniz oluyor. Harika değil mi? Gerçekten. Yani <laughs> çok üzüldük. Ama olur da karavanla gelme şansınız olursa yani konaklamak için Matka Kanyonu'nu seçebilirsiniz. Şöyle burası zaten e, ücretsiz olarak park edebiliyorsunuz. Hepimiz araçları öyle park ettik. Şöyle de karavanınızla keyif yapabilirsiniz. Doğası çok güzel bu arada. Her yer yemyeşil. Girişinde karavanları görünce öncelikle çekmek istedim.